Yıl 2014, iki tane çocuğun kayıp olduğu rapor edildi. Kaybolmadan yaklaşık yarım saat önce odalarında birlikte bilgisayar oyunları oynadıkları rapor edilmiştir. Oynanan oyunun ismi Minecraft. Reddit'te yazanlara göre iki tane çocuğun kaybolmasına sebep olan bu yaratık Minecraft'ta ilk defa 2014 yılında gözüktü. Söylenenlere göre iki tane arkadaş madene inmiş ve diamond arıyorlardı. Bu sırada etraflarında bir sürü tabela gördüler. Tabelalarda saçma sapan işaretler ya da saçma sapan cümleler yazıyordu. İlk önce bunun bir şaka olduğunu düşünen çocuklar bunu aldırış etmedi. Fakat ondan sonra tabelalar fazlalaşınca hemen madenden çıktılar. Dışarı çıktıklarında yapmış oldukları evin içine girdiler. Kılıç gibi saldırmak için eşyalar aldılar. O sırada çocuğun gözüne bir şey çarptı. Pencereden beyaz bir varlık onlara doğru dimdik bakıyordu. Çocuk çok korkmuştu. Arkadaşını uyardı fakat arkadaşı AFK kalmıştı. Varlık evin içine girmeye çalıştı. Fakat demir kapı olduğundan evin içine giremedi. Ondan sonra pencereyi kırmaya ve evin bloklarını kırarak bir şekilde içeriye girmeye çalıştı. En sonunda evin içine girmeyi başardı. Çocuk oyunu kapatmaya çalışıyordu fakat Minecraft kapanmıyordu. Ondan sonra bir an önce yüzünü başka bir yöne çevirdi ve ekrana bakmamaya çalıştı. Ondan sonra bilgisayardan tuhaf sesler gelmeye başladı. En son ekrana baktığında ölmüş olan arkadaşını ve öldünüz yazısını gördü. Tekrar doğa bastığında oyun çöktü. Minecraft'ı uzun zamandır oynamıyordum. Oyuna tekrar girdiğimde eskiden kurduğum serverları gördüm. Bir tanesi Survival'dı. Onu hatırlamıştım. Diamond kılıç ve kalkan falan yapmıştım. Ve kendime muhteşem bir ev yapmıştım. Ondan sonra neden oyuna girmiyorum diye kendi kendime düşündüm. Ne de olsa eğlenirdim ya da kafa dağıtırdım. Sonra server'ın üstüne tıkladım. Yüklenmeye başladı. Birkaç dakika bekledim. Nihayet açılmıştı. Biraz uzun bekletmişti ama beklediğime değdi. Eskiden yaptığım her şey haliyle duruyordu. Evime falan girdim ve chest'ten eşyalar falan aldım. Gerçekten çok güzeldi. Yaklaşık 1,5 saat boyunca oynamış olacağım ki bayağı bir süre geçmiş. Neyse. Oyundan çıkmadan önce etrafta biraz gezinmeye karar verdim. Ne de olsa belki köy bulabilirdim. Neyse. Köy aramak için etrafta dolaştım. Fakat bulduğum şey köyden daha korkunçtu.
Açıkçası gerçekten ürpermiştim. Etrafta ölü insan kafaları vardı. Normalde pek korkmazdım ama bunları ben koymadığımdan gerçekten tüylerim ürperdi. Sonra oyundan çıkmak ne kadar istesem de merakıma yenik düşüp kafaları takip ettim. Bir bölgeye vardım. Bu bölgede hiçbir şey yoktu. Boş gibi gözüküyordu. O sırada aniden çok kötü bir şey oldu. Altında durduğum blok aniden kendi kendine kırıldı. Açıkçası çok korkmuştum. Bir yere doğru yavaşça düşüyordum. Örümcek ağları düşüşümü yavaşlatmıştı. Etrafı iyice bakındım. Çok korkmuştum. Gerçekten çok korkmuştum. Etrafa bakarken telefonuma mesaj geldi. Telefonuma uzandım. O sırada mesajın ne kadar korkunç olduğunu fark ettim. Mesajda yapmış olduğum tahtadan evin yıkılmış olduğunu gördüm. Ve gerçekten çok korkmuştum. Üstünde de bir tane tabela yazıyordu. Tabelayı açıkçası okuyamadım. Çünkü bilgisayardan pat diye bir ses geldi. Bilgisayara baktığımda daha çok korktum. Chat'te bir yazı yazıyordu. Arkanı dön diye. Ve bunu yazan kişi büyük ihtimalle oyunda hack açmış olmalıydı. İsmi sürekli değişiyordu. Arkamı döndüğümde ise kocaman siyah bir figür bana doğru bakıyordu. Elinde bir diamond kılıç vardı. Ve o sırada bilgisayarımda kocaman bir yazı belirdi. Hileci 666.